Merhaba arkadaşlar. Bu de Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Evet. Biz video dışında şey yapmadık çok maden. Ben böyleyim. Ya şöyle iki tane portal bulduk. Yani bir tane onarım altın kazma çıktı. Bir tane altın kazma verimlilik 4 çıktı. Bir tane de servet birli çıktı. Yani görüyorsunuz. Az bir şey bayağı kullandım. Ve arkadaşlar ben şöyle bir şey keşfettim. Diğeri böyle kese böyle yapılıyormuş ya. Bizde de deriden bol bir şey olmadığı için ben bizi kese yaptım arkadaşlar. Ve biz arkadaşlar birazcık ilerledik. Şöyle kendimize güzel bir yer bulduk. Şöyle Bayram hoş geldiniz de istersen izleyicilerimize. Biz böyle kurulduk işte. Bunlar var. Böyleyiz arkadaşlar. Yemek kasıldık. Kurulduk birazcık buralara. Bayram. Arkadaşlar bugün biz hoş geldiniz de istersen takipçilerimize. Bayram hoş geldiniz de istersen. Sen beni duyuyor musun? Sen beni duyuyor musun Bayram? Şşş, duyuyor musun sen beni? Sen istersen takipçilerimize hoş geldiniz, hoş geldiniz de. Arkadaşlar burada videoları editlemeden atacağım. Çünkü Minecraft editlenecek bir şey yok. Niye editleyelim biz bunu? Yani böyle challenge falan yapacak olsa editleyeceğim. Bayram. Arkadaşlar biz buraya kadar geldik bu taraflara ama biz şey tarafına gitmedik yani. Buraya yerleştik bayağı bir ama biz şey tarafına gitmedik. Şu dağ tarafına yukarı gitmedik. Gidelim mi bu sefer bugün? Ha? Kanka ahtapot için yer mi yaptım? Bu ne? Evet. İstersen gel şu dağın öbür tarafına doğru gidelim biraz. <laughs> İşte gidelim mi? Sen bilirsin. Benim fikrim istersen gezelim birazcık. Arkadaşlar burada dolaşıyoruz. Alo. Kime diyorum? Ho. Sana diyorum. Bugün diyorum. Şey yapak mı diyorum. Şu dağı aşalım mı diyorum artık üstümüzdeki. Arkadaşlar ben bunu yine şey yaptıramayacağım için. Önce şunu duvarlarımızı biz bir tamamlayalım. Maalesef ki. Şu duvarları ben bir tamamlayayım. Bana da odun atsana madem. Bende odun yok. Ah, sağ olsun. Arkadaşlar bu bölüm evimizi yaptık böyle. Evimizi yapalım. Yapıyoruz. Bu bölüm böyle olsun arkadaşlar. Birazcık böyle olsun. Belki sonra bu dağı geçelim mi? Bir bakalım üst taraflarında neler varmış diye. Evet kabulleniyor. O zaman arkadaşlar biz hızlıca şuraları bir bitirelim. <laughs> Bırak kapanıyor böyle. Arkadaşlar buralarda hızlandırma yok. Evimizi yaptığımızı siz de görün yani. Çünkü sonra diyorlar ki işte video dışı maden, video dışı her şeyi süpürmüşler diyorlar. Aslında video dışı maden yapmıyoruz. Yani biraz bir dışarı çıktık. Birazcık buralardan uzaklaştık çünkü. Artık birazcık uzaklaştık oralardan. Kanka meşaleleri koysana tekrar. Karanlık oldu.
Hemen arkadaşlar şöyle. Bu ev niye bu kadar dar oldu? Şey diyeceğim. Biz burayı yanlış yapmış olabilir miyiz? Evet. Ben buraya gelirken fazladan koymuşum. Bekle. Sen oraları istersen koy. Ben şöyle. Sen kaz, ben koyayım. Arkadaşlar şöyle bir maden girişi yapmış. Zaten maden çok küçük bir şey yani. Ben de baktım da madene. Arkadaşlar şöyle ben bir şunları yerleştireyim. Hemen şöyle. Bunu niye buradan koydun? Kır burayı. Arkadaşlar ben şuraları tamamlayayım. O kadar genişletmeyelim bence. Hem videonun tadı çıkmayacak. Alo. Arkadaşlar benim sesim bunlar niye gitmiyor gibi ya. Sana diyorum o. Aha, gene şeye yakalandık. Bitmeyen şu şeyler var ya. Arkadaşlar acıkmışım, bekleyin. Az yemeğim var mı? Kesemdekini yemeyelim arkadaşlar. Büfteğim bayağı var. Tamam şöyle hemen kesemizden çıkaralım yemeğimizi. Siz hatta sen dur. Sen dur, sen git. Aynen. Gidelim mi? Tamam gidelim. Bekle. Ben şu kese arkadaşlar ona da yaptım kese. Şu an. Yani ikimizde de kese var. Ve o deri ve şeyle yapılıyormuş yani. Ben de yeni öğreniyorum onun onunla yapıldığını. Onu bilmiyordum ben. Deri ve şeyle yapıldığını. Yani yeni öğreniyorum onun deriyle yapıldığını. Deri ve iple. Gel gidelim. Bekle. Ben bir kalkanım alayım elime de. Her şey çıkabilir sonuçta karşımıza. Burada yol üstünde demir maden bulursak yapalım. Benim sadece göğüslüğüm eksik arkadaşlar. Geçenki videoda şey yapmıştık. Görmüşsünüz. Geçenki videoda şey yapmıştık. Madendeydik. Zaten arkadaşlar bu taraflardan geldik. Yani bu taraftan geldik. Geçen şey maden var yapmıştık zaten. Madendeydik. Ondan dolayı bu kadar geliştik şu an. Alo, ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar. Kendisi videoda hayvan gibi, gördüğünüz gibi kendisi videoda hayvan gibi elmas bulmuş. Bu bayağı warden falan bulmuş arkadaşlar bu arada. Biz bunları toplarken şeyle karşılaştım işte. Bir an durdu önümde set çekti. Şaşırdım. Köy mü? Şaka yapıyorsun. Aa köy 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 köy. Arkadaşlar biz buralara hiç çıkmamıştık. Aa köy var. Yağmala yağmala. <laughs> Beleşteyim sonuçta. Arkadaşlar biz buraları görmemiştik. Aa, nerede benim şeylerim? Hı. Hemen şöyle ekelim geri de. Yaptıklarım var, geriye ekiyorum ben. En azından fazladan yemek yani. En azından fazladan yemek. Yani şimdi kötü mü? Alayım ben şunu. Ben şuradan sekelim. Şuradan hatta merdivenden çıkalım. Arkadaşlar şansa bala köy bulduk. Kanka köyün daha devamı var mı? Arkadaşlar ben şu eve bakayım.
Kanka bu ne mi? Ne? Bir dakika geliyorum. Bu evi bir lootlayayım. Ev boşmuş ya. Ne kanka? Görmedim. Nereye gideceğim? Neden? Aa, köyün devam bura. Arkadaşlar videomuzdaki şansımıza bak. Hey, ne yeni mi gelmiş? Görmüyorum. Görmedim ben seni. Sen benden uzaktasın. Ne? Aa, arkadaşlar bu yeni mi gelmiş? Galiba yeni gelmiş. Kanka şunlar neyle kırılıyor? Kanka şu askılı şeylerini al da. Arkadaşlar yemeğimiz çok. Hala ben yemek lootlama derdindeyim valla. Kusura bakmayın ama yapmak zorundayım. Ben de ondan sonra bana set yaptı. Daha fazladan demiri kalmış. Bana verdi. Fazladan demirlerini. Arkadaşlar artık bunlara gerek yok. Görüyorsunuz. Çok var zaten arkadaşlar üstümde. Arkadaşlar evet. Şimdi kanka gel köylü evlerini lootlayalım biraz ya. Sen lootladın mı burada? Aa, mor yatak. Tamam, seni de koyarım ben evime. <laughs> Aa, harita şeyi buldum. Bunu alalım arkadaşlar. Belki sonradan köylüleri hapsederiz. Sandık bomboş. Demek ki buraları lootladım mı diyorum. Niye cevap vermiyorsun? Lootladım desene buraları. O da hiçbir şey de almamışsın ha. Lootlamışsın da. Her şeyi lootlamış lootlamış. Hiçbir şeyi de almamış. Görüyorsunuz arkadaşlar yaptığını. Ayıp ayıp. Kanka gördüğün köylü eşyalarını al. Daha devam var mı buranın yukarıda? Eve gidiyorum ben mi? Köyü bura aa, daha devamı da var. Sen buraları da mı lootladın? Bekle bakayım. Aa, lootlamadığın yerler de var. Lootlasana oraları. Arkadaşlar bir şey değil. <laughs> Arkadaşlar hani şey var ya. Kısa yolda CTRL yaptım mı her şeyi seçme. Onu denedim de o yokmuş ya. <laughs> Ben de niye deniyorsam. Merak ettim belki vardır diye. Ne bileyim. Aa, sandık. Bak bak bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hepsini almış. Hepsini almış almış. Aldım aldım diyor. Yarısını bırakmış köyün ya. Evet. Eve mi dönelim? Sen eve mi gittin? Tamam ben de geliyorum. Hey. Aman diyeyim atlarken ölmeyeyim de. Ölürsem çok kötü olur valla. Zaten arkadaşlar keep inventörü açtık. Çünkü öldük mü? Eşyalarımız gitti mi kasılması çok uzun sürüyor yani. Baştan başlıyorsun oyun resmen. Ondan dolayı şey yaptık. Demirler. Bende biraz demir var. Ben kendime chest plate yapacağım valla. Senin ben. Okey. Ben kendime bir chest plate yapacağım. Chest plate mi deniyor artık? Cosplay denen yok ya herhalde. <laughs> Chest plate deniyordur arkadaşlar. Şöyle ev turu. Ne yapıyorsun? Neden buraları topluyorsun? Örs mu? Ha, yana koydu. Maden eritme ocağı. Duman fırını.
Otun sesi örs müydü? Bana mı öyle geldi? Heh, Allah'tan örs değilmiş ha. Örs olsaydı var ya. Zil. Ben kendimi şuraya ayrı oda ayarlayacağım. Gel arkadaşlar, bugün hem gördüğünüz üzere çok şanslıyız. Tabi videolarda her zaman şanslıyız. Sebebini bilmiyoruz. Yayındayken siz de açtığım sunucuda iki tane köy mü ne buldum. Bugünlük dağı yaptık, bitmesin. Gel kendimize ayrı odalar yapalım bari. Ben kendime ayrı oda yapacağım. Seni bilmem. Ben kendime ayrı oda yapacağım. Sen de istersen git o köşeye. Ama o köşe belki şey çıkabilir ha, dikkat et. Daha çıkabilir. Şuraları meşalelendirelim de. Arkadaşlar bu kapanmayacağım videoları. Burada ev yapalım. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Eğer arkadaşlar siz eğer yayın açmıyorsun diyorsanız kanalda bugün açtık bir saatlik bir yayın. Ona gel, onu izleyebilirsiniz. Biz o yayında eğlendik bayağı. Arkadaşımlaydık gene. Burada yanımızda Bayram var. Bayram hoş geldiniz dedin zaten. Sen ne kadar kanka AFK'yim. Neden AFK'sın? Ekme. Tamam. Arkadaşlar Bayram AFK. Gelince yazarsın zaten. Bayram AFK'ymış arkadaşlar. Ben Bayram gelesiye kadar şey bitireyim bari evi. Hızlı hızlı bitiririm. AFK ama evet. Arkadaşlar ben hızlı hızlı kendi odamı yapacağım. Kocaman bir oda yapacağım arkadaşlar kendime. Küçük bir odaya sığmıyoruz çünkü. Bir tane daha. Evet arkadaşlar benimki de birazcık manzaralı olacak gibi. Toprağım varmış. Varmış. Aa, benim buraları kazmam lazım. Buralar şu an direkt dışarı çıkıyor. Hayır. Ben buraları neyle kaplayacağım? Arkadaşlar ben buraları kaplayacağım zaman sabah olmasını beklememiz lazım. Evet. Buralar açık kalsın ya. Bura manzara. <laughs> Arkadaşlar aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ben şimdi neden buraya şey yapıyorum ki? Ben burayı direkt cam yapayım. Aa, çok mantıklı. Kendimle gurur duyuyorum. Çok mantıklı bir şey yapmışım. Bende niye iki tane kask var? Niye? Evden toplamış olabilirim. Arkadaşlar ben şöyle hemen odamı kendimi bir hazırlayalım. Evet, odamızı şöyle hazırlayalım. Şuraya koyalım. Hatta setimi çıkarayım. Şöyle tek tek. Envanterim o kadar dolu ki arkadaşlar. Ne kadar boşaltsam bile boşaltayım doluyor envanterim. Hemen ben kendime ayrı bir sandık yapacağım. Hatta şunları da koyayım. Hani sen bir git. Sen git. Sen değil. Sen git. Sen gel. Arkadaşlar şunları da odama koyacağım. Hatta arkadaşlar şöyle bir Duvar içinde eşya kullanma sistemi yapacağım. Daha iyi duruyor. Daha çok işime yarıyor. Ben şurada gerçi chest plate'in birini alayım. Şeyin birini alayım. Kendi de oraya koymuş. Şunu ben birini alayım arkadaşlar. Hemen koş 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 koş. Şuraya koyalım. Aa, burada var. Buradan kendimize hemen bir tane fırın yapalım. Hemen hızlı hızlı. Evet. 7 tane fırın yaptım yanlışlıkla. Olsun arkadaşlar, şöyle üçerli böyle kullanalım fırınları. Hatta bu duvarı komple böyle kullansam ne olur? Fırın olarak değil. Aa, bunun içinden geçiliyormuş. Yeni fark ettim. Hii. Benim chest plate'im yok. Evet. O kadar fakirim. Buraya bir sandık yapalım. Dur, yanlış oldu. Ve odunum eksik. Yeah. Hemen şurada buldum. Arkadaşlar burada giderken şu kiraz ağacı biyomu deniyor artık şuna. Ona denk geldik. Ben bayağı lootladım orayı. Bayağı ondan eşyam var. Onlardan dolayı. Bayağı bayağı eşyam var arkadaşlar. Onlardan bayağı eşya biriktirdim. Evin önüne de yaparız. Belki evi zamanla kışkırtma gibi çekip pembe yapabilirim. Nasıl fikir? Kışkırtma. Yapılabilir. Kışkırtma gibi. Arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah duymuyordur. Arkadaşlar şöyle evini pembe, odasını pembe yaparız. Nasıl olur? Arkadaşlar duydunuz siz, bence mükemmel olur. Bura niye birleşmiyor? Çünkü şey koydum değil mi? Tekli koydum. Böyle birleşmiyor lazım. Ben şunun içine bir gerekli olan eşyalarımı atayım. Hatta mor yatağımı da versene bana. Dur ya arkadaşlar, şuranın arkasına. Şöyle. Şuranın arkasına kendime ayrı bir oda yapayım ben. Yataklı. Yatak falan koydum olsun. Şöyle hemen. Hatta bir blok daha genişletebiliriz bence. Bir blok daha gideri var arkadaşlar. Meşalemiz var. Arkadaşlar üstüm artık o kadar dolu ki neyi nereye koyacağımı şaşırıyorum valla. Ama şuradan geçeyim. Şu sandım artık. Üstümde gerekli kullandığım ne varsa atacağım. Gerçekten kullandığım bifteklerim kalabilir. 4 ocağım gidebilir. Seni kullanmıyorum. Seni yapmış olabilirim belki. Kovam kalsın. Toprak gitsin. Gereksiz eşyaları da şu tarafına koyayım bari. Blok olan mesela örnek bloklar gereksiz. Kaç stik bloğum var benim burada? Buğday gerekli. Ekmek yapabiliriz. Zaten ekmeğim vardı. Daha çok ekmeğim olur. Ekmeklerimizi koyalım. Yemek koy. Yani buğday koy yani. Yemek sayılır. Seni koymuyoruz. Önceki videoyu attığım zaman önceki videomu izleyenler bilir neden olduğunu. Şöyle gereksizleri şu köşeye koyayım. Önceki videomu izleyenler bilir neden öyle yaptığımı.
Hemen şöyle yatağımızı atalım. Hatta yatma. Atalım şunu. Arkadaşlar bunun üstünü de kırmam lazım. Sonra sıkışıyoruz arkadaşlar. Bug'a giriyor. Hemen hızlı hızlı kıralım. Ana bura niye açık kaldı? Bura açık mıymış önce? Arkadaşlar hemen şuraları kapatayım. Ha bura şeyden dolayı. Böyle arkadaşlar doğru unutmuşum. Şimdi böyle yatabiliriz. Evet iyi. Ne yapabiliriz? Şuradan içinde Apple'ım da var. Yaptım duruyor Apple. Onda da ver Apple. Hatta seni vazgeçtim. Seni buraya koymak yerine içeri koyacağım ya. Setleri mantıken burada giyerim çünkü. Şuraya koysam. Siz bir yukarı gidin. Siz bir aşağı gelin. Giymeyeceksin ama sen. Giymemen lazımdı. Neden giydin? Hemen şöyle takalım. Ve bu şu an ters mi? Hayırdır. Tamamdır. Arkadaşlar chest plate'im yok. Demirlerimiz pişmiş mi acaba? Arkadaşlar baksanıza. Arkadaşlar çaktırmayın. Arkadaşlar şunu şuraya koyacağım. Benim chest plate'im yok. O zaten elmas olmuş artık. Ne yapacaktı? Artık elmas olmuş. Ne yapacak? Yani demir chest plate. Hatta şöyle koyalım yedekten. Çok mantıklı. <laughs> Arkadaşlar ben şurada mavi yatağımı da kırayım. Başka ne koyabiliriz arkadaşlar? Odamızı dekoratif. Benim odama. Saksı neyle yapılıyor? Saksının nasıl yapıldığını öğrenmem lazım. Arkadaşlar saksı nasıl yapılıyor? Saksı nasıl yapılır ki? Yani mantıken saksı nasıl yapabilirsin ki bir saksıyı? Kamp ateşi, kamp ateşi, kamp ateşi, kamp ateşi. Aklıma bir fikir geldi. Kamp ateşi yapsak. Herhangi bir soyulmuş odun istiyor. Bir kamp ateşi yapsam. Acaba olur mu? Hem çubuğum da var. Çubuğum çok var. Ben hemen şuradan dışarıdan 2-3 odun toplayıp geleyim. Ama soyulmuş toplayacaktık. Dur yanlış. Arkadaşlar ben bunları niye soyamıyorum? Siz nasıl soyuluyordunuz? Siz böyle çevriliyorsunuz. Tamam. Kalkana mı çıkarmam lazım? Evet. Böyle de çok güvensizim de. Neyse hadi. Hemen koş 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 koş. Kapatalım evi. Hemen fırın fırın fırın. Neredeymiş fırın? Ateş fırını. Kamp ateşi. Çubuk mu var? Soyulmuş ak.
Soyulmuş meşe kütüğü. Bu ne? Soyulmuş meşe kütüğü. Tamam, bu da soyulmuş. Çubuk. Şöyle koyacağız. Üstüne şunu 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 koyacağım. Kömürüm yok. Bunda da yok. Aa, bir tane var. Zaten bir tane lazım. Arkadaşlar hemen yapalım. Hemen. Çiu çiu çiu. Evet. Kamp ateşi. Ne vuruyorsun? Geldin mi? Geldin mi? Ha? Bu arada senin chest plate'ini aldım ha, haberin olsun. Benim setim tam değildi ya. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Bunu böyle koyacağım. Senin kumun var mı? Arkadaşlar ben kum... Bayram var ya, sen gelese kadar sabah oldu ha. Arkadaşlar hemen şuradan şunları alalım. Zaten suyun akışından dolayı öbür yana doğru gidiyorlar. Aa, zombi mi o? Var ya, tek yedi. Çuu. Ben çok çok kazıyorum valla. Bayram senin oda ne alemde? Gelmedin ya. Ben odayı bitireceğim. Kullanmadığım bloğum taşım var. Artık çünkü şuranın senin odada yaşayak ikiye böyle oldu. Başka? Kendi odanı yap. Olmaz. Ben oraya boşuna mı yaptım kendi odamı? Aha. Odam dışarı çık. Tamam. Sen ne yap biliyor musun? Benim fikrimi yap istersen. Bence oraya şey yap kanka. Ben şey koyacağım oraya. Cam yapacağım. O yüzden kum topluyorum işte ben. Ben cam yapacağım orayı. Bura niye böyle oluyor? Senin bütün var ya su aldığın yeri sökmem lazım şöyle. Hemen şöyle köşeden alalım. At at. Ya da böyle kal işte ya. Ben ondan dolayı kum topluyorum. Ben dışarı doğru cam yapacağım. Çık bakayım. Arkadaşlar ben şöyle üstten kazacağım. Hemen. Arkadaşlar ben burada cam yapacağım evimin. O taraftan. Hem daha güzel durur hem dışarı izlerim. Önünü de açarım ben oranın. Mis gibi olur işte. Hadi gene iyisin ha, fikir veriyorum o kadar.
Ekipten hangimiz öyle fikir veriyor insana? Arkadaşlar ben önceden PvP'ydim. Artık 2000 yani şey oldum, builder'ı. Artık bütün build'ler benden soruluyor. Sadece farmları bayramlar yapıyor. <laughs> O da ben farm yapmayı üşenmek değil yapamıyorum. Ondan dolayı bayram yapıyor. Alp. Alp de farm yapıyor. Alp yardım ediyor bayrama. Yani arkadaşlar belki bu serinin devamında farm yaparız. Öbür bölümde arkadaşlar öbür bölümde farm yaparız. Takılırız öyle. Ben hemen şuradan şunu toplayayım. Vakum makinesi. Benim bir stek camım oldu. Bir siteğini sana verebilirim. İstiyor musun? Dediğim gibi yapacaksan bir siteğini verebilirim. Hatta bir stek olmadı. Tam bir steklesem mi acaba? Tam olsun ya. Tam bir stek olsun. Aha. Arkadaşlar nefes almalık yer. İstiyor mu bir siteğini? Atayım mı sana? Tamam, suyum olmayabilir. Kanka niye benim oda? Benim oda da dışarı bakıyor ki. Hayır, benim oda da dışarı bakıyor. Benim oda içeri bakmıyor ki. Benim oda da dışarı bakıyor. İki blok. Benim oda ver. Sana bir blok şey atayım. Kanka benim oda dışarı bakıyor. Benim oda direkt dışarı bakıyor hatta. Senin oda bu kadar. Oğlum senin oda niye bu kadar küçük? Kanka yana doğru genişlet. Şöyle. <laughs> Tamam gel. Odalara birleştirek o zaman. O zaman odalara birleştir şuradan. Burada ne var mı? Ora maden. Ora boş. Oraya mı yapacaksın senin odayı? Oradan kazmaya başlayacaksan ben şu odunları kazıvereyim. Burada ne var mı? Bura maden giriş. Sen kapladın burayı. Ora mı? Burayı vallahi bilmiyorum. Burayı ne ara yaptın sen ya? Sen her yeri iş üstü bitiriyorsun. Ben görmedim orayı. Ben kendimi şuradan... Senin maden ocağı bizim şeylerimizi ısıtmaya yetiyor mu ya? Bu değil bak. Bekle bakayım. Birleştirelim. Tamam, bu yandan birleştir o zaman. Benim birleştirdiğim yandan birleştir. Kanka o yandan birleştirirsen çok zor. Oradan yapma. Hayır. Hayır. Bayram buraya gel. Benim dediğim gibi yap. Bak gel sen şuraya bir.
Benim şu şeylerim ısınsın zaten. Bir nasıl yapacağız sana söyleyeyim mi? Aynı burayı zaten ben de cam kaplayacağım burayı. Ondan dolayı cam yapacağım işte şu an. Cam ısıtacağım. Yani ondan dolayı. Ben de cam ısıtacağım. Maden eritme ocağında eriyor. Kömürüm var mı? Kömür var mı kömür? Oh maşallah. Tamam ben kömürü yapıyorum burada. Olmuyormuş ya. İlla yarım yüzyıl şunlara bölüştüreceğim şimdi. Tamam. Buraya koyacağım. Ne demeyi unuttun? Evet videodasın. Heh 4 koydum. Dede. Ben bekliyorum hadi. Ben bunları alıyorum. Tamam kanka. Buradan şurada şöyle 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 kitaplık yaparız işte. Olmaz mı? Bu arada videoyu kapatacağım arkadaşlar burada. Arkadaşlar ben burayı dediğim tasarım yapacağım. Zaten şurada bloklarımız pişiyor şimdi. Arkadaşlar orayı dediğim tasarım yapacağım arkadaşlar. Gel yanıma. Yanıma gel yanıma. Yanıma gel gel gel. Dur yanımda. F5 ile fotoğraf çekinek. Gel gel. Yanıma gel. Gel gel yanıma. Arkadaşlar şöyle fotoğraf da alayım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Görüşürüz.